Kızıl Elma kabusları oldu. Yakında savaşa hazır olacak, acil müdahale gücü kurun. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma'dan gelen güzel haberler Yunanistan'ı iyiden iyiye paniğe sevk ediyor. Her gün Yunan basınının manşetlerini süsleyen Kızıl Elma ile ilgili son olarak da acil müdahale gücü çağrısında bulunuldu. Yunan basını Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın gerçek savaş alanında test edilmesinin yakın olduğunu yazdı. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait A H bir ve Süper Kobra ve S H yetmiş Sea Hawk helikopterlerinin çok maksatlı amfibi gemisi L H D Anadolu'ya ilk inişi gerçekleştirerek konuşlanmayı tamamlamasından bahseden Yunan basını Kızıl Elma'nın artık yolda olduğunu belirtti. Türkiye her gün bir yenisini ekliyor. Türk savunma sanayinin başarısına vurgu yapılan haberde Türkiye'nin neredeyse her gün silah teknolojisine bir yenisini eklediğinden söz edildi. Türkiye'nin Kızıl Elma'yı Suriye ve Irak'taki terör hedefleri üzerinde test etmenin olası hatta mantıklı olduğu kaydedilirken haberde Kızıl Elma kısa pistlere iniş kalkış yapabilen bir savaş platformu olarak tasarlandı. Bu da onu sadece Türk Hava Kuvvetleri için değil Türk donanması için de son derece uygun kılıyor denildi. İt dalaşında büyük esnekliğe sahip Kızıl Elma'nın havadan havaya atış yapabilen füze taşıyacağına dikkat çeken Yunan basını, insansız savaş uçağının it dalaşında büyük bir esnekliğe sahip olacağını yazdı. Haberde Kızıl Elma'nın teknik özelliğine de geniş yer verildi. Yunan donanmasına acil müdahale gücü çağrısı. Yunan donanmasının L H D Anadolu için acil müdahale gücü oluşturması tavsiyesinde bulunan Yunan basını, Bayraktar T B üç, Akıncı ve Kızıl Elma'nın konuşlu olacağı Türk amfibi gemisinin Yunanistan için tehlike oluşturduğundan bahsedildi. Haberde son olarak ülkemizin temin edeceği yeni anti-drone sisteminin Kızılelma tehdidiyle ne ölçüde başa çıkabileceğini göreceğiz ifadeleri kullanıldı. Selçuk Bayraktar'dan Kızıl Elma paylaşımı, o sınırı aştık. Baykar'ın kendi öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın ilk otomatik taksi ve koşu testi başarıyla tamamlandı. Tarihe geçen teste ilişkin açıklama yapan Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, hedefimiz ilk koşu testi olduğundan biraz daha düşük hızlarda koşmaktı ama o sınırı da aştık. Allah'a şükür başarılı bir şekilde ilk otomatik taksi koşu testini Kızıl Elma başarıyla tamamladığı ifadelerine yer verdi. Kızıl Elma hakkında konuşan Yunan spiker Ioannis Dedratos, Türk jetlerinin ihlalleri örf ve adet haline geldiği için aynı şeyin insansız sistemlerde de olmasına izin vermemeliyiz dedi. Kızıl Elma'nın çok yakında operasyonlara başlayacağını belirten Yunan spiker, bizde bu insansız savaş jetini durduracak teknoloji yok diye konuştu. Televizyonda canlı canlı gösterdiği Kızıl Elma'ya uzun süre baka kalan Yunan spiker, sanırım yavaş yavaş sonumuz geliyor diye konuştu.
Pençe Kılıç Harekatı havadan devam ederken Suriye'nin kuzeyindeki teröristlere yönelik kara harekatı için hazırlıklar devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kara harekatının uygun bir zamanda yapılacağını söyledi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bugün A B D Savunma Bakanı Lloyd James Austin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Daha önce de belirttiğimiz gibi Rusya ve A B D Pençe Kılıç Harekatı'nda hava sahasını fiilen Türkiye'ye açtı. Bütün bunlar yaşanırken Mazlum Kobani Kod adlı terörist başı Ferhat Abdi Şahin bir Amerikan dergisine röportaj verdi. Daha önce A B D Başkanı Joe Biden'dan güvence aldığını belirten terörist, A B D'nin Türkiye'nin harekatını önlemek için yeterince çaba göstermediğini söyledi. Bununla da kalmadı. A B D'yi DAEŞ üzerinden tehdit etti. A B D'ye benzer eleştiriler Zelenski tarafından da seslendiriliyor. yüz milyar dolara yakın yardım alan Zelenski bunu yeterli bulmuyor. Aynı beş bin tır ve milyarlarca dolar yardım alan P K K'nın bunları yeterli bulmadığı gibi. Ancak A B D'nin diğer ülkelere ve özellikle Ukrayna'ya yaptığı askeri yardımlar mercek altına alındı. Batan kripto borsası vasıtasıyla hem Ukrayna'daki rejime hem de Amerikan siyasetçilerine rüşvet dağıtıldığı A B D'nin gündemde. Yani Ukrayna'ya yapılan yardımların az bir kısmı savaşa giderken büyük kısmı Ukraynalı ve Amerikalı siyasetçiler tarafından paylaşılıyormuş. Bu saatten sonra A B D yönetimi istese de o yardımları kolay yapamayabilir. Yani Mazlum Kobani Kod adlı terörist panik olmakta haklı. Yol bitti. Türkiye A B D gözlem noktasını vurdu mu? Bakan Akar'dan son dakika açıklaması. Milli Savunma Bakanı Akar, Türkiye'nin A B D'nin gözlem noktasını vurduğu iddiasına ilişkin açıklama yaptı. Akar, bizim tek hedefimiz teröristler dedi ve Pençe Kılıç Harekatı'nda etkisiz hale getirilen terörist sayısını açıkladı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısının ardından AK Parti Genel Merkezi'nden ayrılırken gazetecilerin sorularını yanıtladı. Pençe Kılıç Harekatı'ndaki son duruma ilişkin soru üzerine Akar, terörü sona erdirmek, ülkemizin ve milletimizin sınırlarımızın güvenliğini sağlamak için ne gerekiyorsa yaptık, yapmaya devam edeceğiz diye konuştu. üç yüz yirmi altı terörist etkisiz hale getirildi. Son dönemin en büyük kapsamlı ve etkili hava harekatı ile başlayan Pençe Kılıç Harekatı'nın başarıyla devam ettiğini ifade eden Akar, harekat hava ve kara ateş destek vasıtalarıyla yapılan cezalandırma atışları ile devam ediyor. Harekatta şu ana kadar üç yüz yirmi altı terörist etkisiz hale getirildi açıklamasında bulundu. Harekatta sivil hassasiyeti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinde A B D gözlem noktasını vurduğu iddiasının sorulması üzerine Bakan Akar, bizim koalisyon güçlerine veya sivillere zarar vermemiz söz konusu bile olamaz. Bizim tek hedefimiz var, o da teröristler. Terörist neredeyse hedefimiz orası. Sivillere, çevreye zarar vermemek bizim en önemli ilkemiz yanıtını verdi. Esad'la görüşme ne zaman? Bir gazetecinin Suriye'de liderler düzeyinde bir görüşme ne zaman gerçekleşir demesi üzerine Akar, küçük büyük irili ufaklı bir sürü gelişme var. Bunlar şekillenir, sonuçlanır, buna göre bakılır. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz dedi.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde uluslararası alanda bir özne haline geldiğine vurgu yapan Akar, her yerde kişilikli ve kimlikli politikalarla ülkemizin ve milletimizin hak ve hukukunu savunuyoruz. Bununla birlikte Kıbrıs, Azerbaycan ve Libya gibi dost ve kardeş ülkelerin haklı davalarında da onların yanında yer almaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. A B D mesajı aldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terör örgütü P K K, P Y D, Y P G'nin İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırısından sonra yakalanan eylemcinin itirafları sonrası şu açıklamayı yapmıştı. Olayın nasıl koordine edildiğini biliyoruz. Bize verilen mesajın ne olduğunu biliyoruz. A B D Büyükelçiliği'nin taziye dilemesini kabul etmiyoruz. Bu anlayışla kendi senatörlüğünden para gönderen anlayışla müttefikliğimiz olamaz. Nasıl ve ne şekilde koordine edildiğini bildiğimiz bir terör yapısıyla karşı karşıyayız. P K K'ya kim iç istihbarat sağlamaya çalışıyorsa fail odur. Piyonları tartışmanın bir alemi yok. Bu aldığımız mesaja çok güçlü mesaj veririz. Cevap bir hafta sonra. Tam bir hafta sonra Türk Silahlı Kuvvetleri Pençe Kılıç Harekatı ile hiç beklenmedik şekilde hem Suriye'nin hem de Irak'ın kuzeyindeki terör hedeflerine operasyon düzenledi. Hedef P K K, P Y D, Y P G idi ama mesaj terör örgütünü destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'ne verildi. Terör örgütünün Kamışlı'daki kampları, eğitim alanlarının yanında petrol rafinerilerinin vurulması bunun en açık şekliydi. Nihayet A B D'nin de mesajı aldığı görülüyor. Çünkü P K K, Y P G'nin destekçisi ve müttefiki A B D sadece hava harekatı değil karadan da operasyonun yapılacağı endişesini yaşamaya başladı. Üç kritik hedef: Türkiye uluslararası hukuktan doğan kendi güvenliği için terörle mücadeleden vazgeçmeyeceğini her fırsatta söylüyor. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan hava harekatından sonra kara harekatında hedefteki üç bölgenin Aynel Arap, Tel Rıfat ve Münbiç olduğunu açıkladı. Terör örgütü P K K, Y P G ile müttefiki A B D için hem sembolik hem stratejik önemi bulunan üç nokta Türkiye açısından da Suriye'de terör örgütü kaynaklı saldırının merkezi konumunda. O yüzden mutlaka kara harekatı ile Pençe Kılıç operasyonunun geliştirilmesi gerekiyor. A B D'yi ise gerçekleşen değil yapılacak bu operasyonun daha çok tedirgin ettiği açık. Çünkü Türkiye iki bin on altıdaki Fırat Kalkanı operasyonundan beri kara harekatlarında hep etkili sonuçlar aldı. Bu yüzden A B D'li yetkililer artık daha sert tepki göstermeye başlıyorlar. Pentagon sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Savunma Bakanlığı'nın Suriye'nin kuzeyi, Irak ve Türkiye'de tırmanan eylemlerden derin kaygı duyduğunu belirtirken, Suriye'deki son hava saldırıları Suriye'de IŞİD'i yenilgiye uğratmak ve on bini aşkın IŞİD tutuklusunu barındırmak için yerel ortaklarla çalışan Amerikalı personelin güvenliğini doğrudan tehdit etti dedi.